İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Çiftimizden gelen muhteşem tatil fotolarını umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.